Manisa Kırkağaç Bakır beldesindeyiz. Burada Türkiye'nin en büyük, en yaşlı zeytin ağacı var.
1650.
Hala canlı, hala meyve veriyor. Muhteşem bir ağaç. Ağacın tarihi çok önemli. Kırkağaç Belediye Başkan Yardımcımız Necdi Başkanımız. Bu ağaç kaç yıllık başkanım biliyor musunuz?
Ağacımızın yaşı 1650 yaşında. Dünyanın meyve veren en yaşlı. Yaşça da dünyanın üçüncü
Dünyadaki üçüncü
yaşlı zeytin ağacı. Bir veriye göre Hollandalı bilim kadını 2000 yaşında olduğunu söylüyor. Bizim üniversitede yaptırdığımız araştırmada 1650 yaşında olduğu çıktı. Ve bu kıymetli ağacımız şu anda anıt ağaç kapsamında. Burada Bakır'ımızın, Kırkağaç'ımızın göz bebeği.
Çok güzel. Bir Hatay'da böyle büyük bir ağaç görmüştük. Musa ağacı diye Hazreti Musa'nın diktiği söyleniyordu kuru bir dal parçasından. Bu da çok şeyler geçirmiş, çok medeniyetler, büyük tarihler geçirmiş. Rabbim ona da uzun ömür versin inşallah. Bakır'ın simgesi gibi bir şey. Hatta Kırkağaç'ın simgesi.
Kırkağaç'ın simgesi, Türkiye'nin simgesi.
Türkiye'nin simgesi.
Tanıtılması gereken çok önemli bir ağaç, anıt ağacımız. İnşallah bunu herkesin gelip görüp tanımasını istiyoruz ağacı.
Yolu buraya düşenlere bekliyoruz inşallah.
Evet, evet, inşallah.
Gövde sanki ayrılmış, gövdenin içinden de yeni dallar çıkmış gibi. Asırların ağacı. Tam zeytin mevsimindeyiz. Üzerinde zeytinler de var.
Zeytin ağacımızın üzerinde aynı zamanda 4-5 çeşit meyve çeşidi var. Zeytin çeşidi var. Uslu zeytini var. Domat zeytini var. Edremit zeytini var. Aynı zamanda gemlik tipi dediğimiz zeytin aşısı yapılmış yıllar önce.
Bu ağacımız aynı zamanda 4 ya da 5 çeşit zeytin türü de barındırıyor üzerinde bir ağaçta.
O zaman bu son dönemlerdir bu aşı herhalde, değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Eskiden bilinmiyordur sonuçta.
Son dönemlerde bu aşı yapılmış üzerine.
Ama şimdi artık anıt ağaç olduğu için yani yaprağına dokunulmaz tabii ki.
Tabii şu anda <laughs> artık dokunulamıyor. Bu anıt ağaç olmadan evvel ağaca yapılan bu 4-5 çeşit aşıdan dolayı 4-5 çeşit meyve veren bir ağacımız.
Çok güzel.
Aynı zamanda böyle bir özelliği var.
Yaprakların arasında farklı zeytinleri de görüyoruz.
Evet.
Bunlar domat zeytin dediniz.
Evet. Gemlik.
Hı hı.
Bu taraf Edremit.
Nasıl anlıyorsunuz bunu? Üründen mi, yaprağından mı?
Ürününden. O ilk çektiğimiz öbür tarafı ağacın batısı uslu.
Zeytininden.
Ağacın bu tarafı da domat zeytini.
Domat zeytini.
Kuzeyi. Kuzeyi de domat zeytini.
Bunlar da farklı meyve, uslu cinsiymiş. Başkanım, böyle el ele burayı çevrelesek kaç kişi gerekiyor?
Yani herhalde 10 kişi gerekir. <laughs>
10 kişiyle anca çevreleriz diyorsun.
Evet yani.
Bir kişinin kulacı bu kadar. 1, 2, hakikaten
2. Sayın bakalım.
3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 8 kulacı geçiyor.
8. 9, 9, 9, 9.
9. Yani el ele tutuşursak bu daha da rakam artacak.
9 kişi. <laughs> Evet.
Bir mitolojik hikayesi var dediniz bu ağacın.
Evet, zeytin ağacımızın aynı zamanda mitolojik bir hikayesi de mevcut. Bu mitolojik hikayeye göre Hristiyanlığın Yuhanna İncil'ine inanan Hristiyanlar Hazreti Meryem'in Bergama'daki kiliseden Akhisar'daki Tiyatro Kilisesi'ne geçerken bu taraftan Yuhanna İncil'ine inanan Hristiyanların inancına göre doğacak çocuklar için bir ağaç dikilmesi gerekiyormuş. Hazreti Meryem de İsa Aleyhisselam'a o anda hamile, İsa Aleyhisselam'ın hatırına hamileliği ona olduğu için mitolojik hikayeye göre İsa Aleyhisselam için bu ağacın Hazreti Meryem tarafından dikildiği de Hollandalı bir bilim kadını tarafından iddia ediliyor.
O zaman 2000 yıllık diyebiliriz yani.
Tabii ki Hollandalı bilim kadını kendi karbon testine bunu tabi tuttuğunu ve karbon testine göre bunun işte 2050 yaşlarında, 2025 yaşlarında olduğunu kendisi söylüyor. Tabii bu Hristiyanlığın Yuhanna İncil'ine inanan insanlar Bergama'daki kiliseyi, Akhisar Tiyatro'daki kiliseyi, Pamukkale Laodikya'daki kiliseyi, Efes'teki kiliseyi, Selçuk'taki kiliseyi, Sart'taki kiliseyi, Alaşehir Filadelfia'daki kiliseyi ziyaret ettiklerinde hacı olduklarına inandıkları için bu Hazreti Meryem de bu kiliseleri ziyaret etmiş ve böyle bir onlara inanış doğmuş. 1700 yıl evvel de İznik Konsülü'nde bu Yuhanna İncil'i Hristiyanlığın 4 İncil'inden biri olarak konsül tarafından kabul edilmiş.
Buralarda haç merkezi yani.
Buralar aynı zamanda haç yolu üzerinde Bergama'daki kiliseyi ziyaret eden Hristiyan Yuhanna İncil'ine inanan insanlar Tiyatro'ya geçerken hacı da olmuş oluyorlar bu kiliseleri ziyaret ederek. <laughs>
Yurt dışındaki misafirlerimize de bunu söyleyelim. Belki onlar için.
Onlar için çok daha enteresan, yurt dışındaki Yuhanna İncil'ine inanan Hristiyanları da bu turizm merkezine hepsini bekliyoruz. Misafirimiz olmalarını öneririz.
Anıt ağacımızın çevresindeki ağaçlar da öyle küçük ağaçlar değil.
Bunlar da anıt ağaç yani.
Bunlar da en az bir 1000 senelik var gibi gözüküyor. Burası sahipli bir zeytinlik ve buradaki ağaçlar da oldukça yaşlı gözüküyor. Mesela şu ağaç küçük gözüküyor gibi olsa da kökü çok kalın. Bu da yaş olarak çok yüksek olduğunu gösteriyor yaşının. Buralarda her taraf tarih kokuyor. Nice medeniyetler görmüş ağaçlarla. O zaman bu zeytinlerin Misya medeniyetinden kaldığını düşünebiliriz herhalde.
Ya düşünebiliriz büyük ihtimalle çünkü
Her bir ağaç en az birkaç bin yıllık gibi duruyor.
burada hepsi, evet, hepsi anıt ağaç kapsamında alınması gereken ağaçlar bunlar.
Yolu Kırkağaç Akhisar tarafına düşenlere buraya uğramalarını öneriyoruz. Mutlaka bu güzelliği yakından görün.